Bu kanalda yer alan görüşlerim, fikirlerim ve sizlere anlattıklarım kesinlikle bir yatırım tavsiyesi değildir. Sadece eğitim amaçlıdır. Bu kanalı takip etmeniz ve bildirimleri açmanız ise sizin faydanıza olacaktır.
Kripto para dünyasından hepinize iyi akşamlar diliyorum arkadaşlar. Kesinlikle bir yatırım tavsiyesi vermeden yapmış olduğumuz matematiksel, tekniksel verilere sizlerle beraber devam edeceğiz. Bitcoin'le tekrar başlayacağız yine arkadaşlar. Bitcoin'de daha önce belirtmiş olduğum gibi kanalımızın üst bölgesine doğru bir hareketlilik vardı ve en sonunda bu hareketliliği gerçekleştirdi. Ve kanalın üst bölgesinde noktasal bir şekilde denedi arkadaşlar. Bakın şurada görmüş olduğumuz gibi. Ve burada tekrardan bir sat yedi. Şu an için tekrardan yukarı yönlü bir hareket ve bir toparlanma söz konusu. Gün içerisinde özellikle Bitcoin gelgitler yaşayabiliyor. Burada dominansta enteresan hareketlilikler söz konusu. Ona geçip tekrar Bitcoin'i detaylı bir şekilde anlatmaya çalışacağım sizlere. Şimdi dominansta arkadaşlar şurada bir omuz baş omuz formasyonundan bahsetmiştik sizlere. Ve bu formasyon gereği şu görmüş olduğumuz alan kırıldıktan sonra şu görmüş olduğumuz dip ve tepe bölgesi kadar yukarı yönlü bir hareket gelmesi beklenirdi. Burada görmüş olduğumuz gibi düşen trend bizim için büyük bir direnç olarak çalışmaya devam etti. O bölgeye gelmeden bile tekrardan dominansda aşağı yönlü bir hareketlilik gerçekleşmeye başladı. Günlük bazda baktığımız zaman daha önce de sizlere şurada görmüş olduğumuz yükselen trend çizgisi bizim için önemliydi. Bunu aslında tam olarak kıramamıştı. Tekrardan bir retest gerçekleşti ama altında bağımsız kapanışlar göremedik. Şu an için tekrardan bu bölgelere doğru bir iğnelemeler yapmaya çalışıyor ve burada gerçekten daralım her geçen gün biraz daha artıyor. Bu saatten sonra özellikle şu görmüş olduğumuz 63.95 yani 64 bölgelerin üzerine çıkarsa yukarı yönlü tekrardan hamle gerçekleştirebilir. Ama olur da biz şu görmüş olduğumuz alanı boşaltmayı başarabilirsek ki 60.6 civarları burası ve o bölgelerden sonra aşağı yönlü tekrardan bir kırılım gelirse aşağı yönlü 53 bölgelerine kadar bir düşüş gelebilir ki bu altcoin'ler için gerçekten olumlu bir senaryo olacaktır diye düşünüyorum. Ama tabii ki şu an için takip etmek gerekiyor. BTC paritesine baktığımız zaman yukarı yatay şeklinde bir hareket devam ediyor. Bu da altcoin'lerde gel gitlere neden olmakta. Bence bu saatte biraz daha dikkatli olmak gerekiyor. Bazı şeyleri seyretmek biraz daha iyi. Tabii ki içinden sıyrılıp giden coin'ler söz konusu. Gün içerisinde hareket edebilen kapasiteye sahip coin'ler var hala. Ve dominans düştükçe özellikle büyük coin'lerde hareket olma olasılığı tabii ki artıyor. Ama dikkat etmek gerekiyor. Çünkü BTC'nin yapacağı herhangi ters bir harekette görmüş olduğumuz formasyonlardan eser kalmaz. Destek ve dirençlerden özellikle altcoin'lerde eser bile kalmaz. O yüzden dikkatli bir şekilde takip etmek gerekiyor.
Formasyonların gereği özellikle şimdi tekrar Bitcoin'e geçmek istiyorum. ABCD formasyonu gereği ulaşmasını beklediğim bölge 53.300 bölgesiydi. Bu bölgeye hala tam olarak gelemedi. Yani şöyle bakalım. Evet, 52.720 bölgesine doğru bir hareket gerçekleşti. Akabinde yukarıya 53.000 bölgelerine doğru gelmedi. Bu bölgeler bana göre tehlikeli bölgeler. Bu tabii ki benim kendi tercihim. Bir yatırım tavsiyesi vermeden söylüyorum bunları. Görmüş olduğumuz bölgelerde ani hareketler görebilme ihtimalimiz olabilir. Daha önce senaryolar üzerinden sizlere bahsetmiştim. Çünkü şu an için sadece böyle yani net bir hareket gelmediği için ne yöne doğru gidebileceğini kestirmek çok mümkün değil. Sadece senaryolar üzerinden düşünebilirsiniz. Sadece olasılıkların biraz daha ağır basacağı senaryolar. Burada 53 bölgesi önemli bölge, kilit bir bölge. Eğer bu bölge kırılırsa arkadaşlar bakın aynı zamanda bu görmüş olduğumuz kanalın tepe bölgesi de kırılacaktır. O zaman şu görmüş olduğumuz kanalın paralelini biz bir yukarıya alırız ki o zaman kanalın üst bölgesi 70.000 bölgelerine kadar bile dayanabilir. Bu gerçekten enteresan bir hareketliliği beraberinde getirebilir. Dikkat etmek gerekiyor. Tabii ki kanal her kırıldıktan sonra yukarı yönlü illaki bir hareket başlamak zorunda değil. Burada piyasayı iyi takip etmek gerekli. Şu an için 53.000 bölgelerine gidebilir. Daha önce söylemiş olduğum gibi tekrar söylüyorum. Bakın benim formasyon gereği bu bölgelere gelmesini bekliyorum ve bu bölgeden sonra sat yemesini bekliyorum. Bu kesinleşir mi? Bunu bilemeyiz arkadaşlar. Takip etmek gerekiyor. Bu yüzden kanalın üst bölgesi ilk hedefte burası geldi. Bu bölgeden sonra şu anda 53.300 bölgeleri denenebilir. Görmek gerekiyor. Denenmeden de aşağı yönlü bir hareket gelebilir ya da çok sert bir mumla da kırılım olabilir. Şu an için neyin ne olacağını kestirmek mümkün değil. Bunu net bir şekilde söylemek gerekiyor. O yüzden piyasada gelgitlere de dikkat etmek gerekiyor. Yani son 1-2 aydır, 3 aydır gerçekten son dönemlerdeki altcoin'lerde güzel hareketlilikler vardı. Daha önce de sizlere belirttiğim gibi o hareketliliklerde kazanmış olan karları önemli olan kaybetmemek arkadaşlar. Yani bu piyasada her zaman para kazanılabilir. Sabrınıza yenik düşmeyin. Bu birincisi. İkincisi kar almasını her zaman bilin. Üçüncüsü yatay piyasalarda işlem açmaktan biraz uzak durun. Bu sizin faydanıza olabilecek şeyler. Ben şu an için kendi adıma piyasada yani elimde diyelim sermayem işte 10.000 TL'lik bir sermayem var. Bunun 8.000 TL yani zaten %20'sini hiç işleme koymam. 8.000 TL'siyle sadece işlem açtığımı hesaplarsak bunun da şu anda sadece 2.000 TL'sinin işlemli olduğunu düşünün arkadaşlar. Geri kalan paranın hepsi nakitte şu an. Bu benim kendi tercihim. Öncelikle bunu da belirtmek istiyorum sizlere. Çünkü yatay piyasalarda işlem açmayı ben pek fazla sevmem. Tabii ki bazı coinler %5, %10, %20 hareket bile gerçekleştirebilirler. Bu gayet doğal. Tepki alımları, önemli bazı kırılımlar gelebilir. Ama şunu da unutmamak gerekiyor. Önemli kırılımların geldiği coinlerde bile kırılımdan sonra aşağı yönlü hareketin gerçekleşme olasılığı da şu an için yüksektir. Bu yüzden dikkatli olmak gerekiyor. Yani piyasadan korkmanıza gerek yok. İşlem nereden açarsanız açın. Stoplu bir şekilde belli risk getiri analizleri doğrultusunda işlem açıyorsanız bunlar sizin için zaten problem teşkil etmeyecektir. Ethereum'a geçmek istiyorum. Ethereum'da arkadaşlar bakın 2 saatlik grafikte dün şurada arkadaşlarla birlikte bir omuz baş omuz formasyonu görmüştük. Ve bu formasyon kırıldıktan sonra Akabinde arkadaşlar bakın şöyle omuz, baş, omuz formasyonu. Formasyon kırıldıktan sonra şu görmüş olduğumuz bölgede yukarı yönlü hareketini formasyon gereği gerçekten güzel bir şekilde gerçekleştirdi. Şu an için görmüş olduğunuz gibi yukarı yatay yönlü bir hareketlilik hala devam ediyor. Burada özellikle şu görmüş olduğumuz alana dikkat etmek gerekiyor. Yani 1937 bölgesi. Ethereum'da daha önce hedeflerimden sizlere, yani gelmesini beklemiş olduğum hedeflerini daha önce sizlere paylaşmıştım zaten. Şu an için 1937 bölgesi önemli. Bizim için kırmızı bölge çok önemliydi. Bakın şu görmüş olduğumuz alan. Bu alan kırıldıktan sonra şu görmüş olduğumuz bölgelerde, hatta günlüğe geçelim. Kademe olarak bir yükseliş eğilimi geldi ve bu yükseliş eğilimi belli oranlarda geri çekilmeler yaşansa bile hala kademe olarak her direnç bölgesini kırdıktan sonra diğer direnç bölgesine doğru bir hareket gerçekleştiriyor. Bu da Ethereum için gerçekten olumlu bir durum. Ethereum'da da arkadaşlar belli oranlarda takipte kalmak gerekiyor. Burada özellikle mavi bölge 1770 bölgesi önemli bir bölge. 1687 bölgesi de tabii ki bir o kadar değerli. Kısa vade yatırımlarda 1800 bölgesi, orta vade yatırımlarda 1770, uzun vade yatırımlarda da arkadaşlar tercih sizindir. Stop bölgeleri olarak kullanılabilecek bölgeler açısından. Buradan hemen tekrardan şöyle Litecoin'e geçelim. Ben Litecoin ve XRP ile ilgili dün video paylaştığımda özellikle belli başlı bazı konulardan bahsetmiştim. Litecoin arkadaşlar tekrardan benim için önemli bir paterni kırdı. Burada indikatörümüz de kırıp retest gerçekleştirmişti ama akabinde tekrardan aşağı yönlü bir hareket geldi. Ama büyük fotoğrafa baktığım zaman şu görmüş olduğunuz bölgelerde tekrardan önemli bir kırılım ve retest. Eğer bugün kapanışını arkadaşlar 230 bölgesi üzerinde gerçekleştirebilirse akabinde tekrardan yukarı yönlü yeni hareketler gerçekleştirebilme ihtimali olabilir. Bu yüzden onun da dikkatle takip edilmesi gerekiyor. Link soran çok arkadaş var, link ne oldu diye. Arkadaşlar linkte de şu an için görmüş olduğunuz gibi belli oranlarda yükseliş eğilimi devam ediyor. Sadece son 4-5 gündür tekrardan bir yataya bağlamış durumda. Burada mavi alan 32.20 bölgesi gerçekten değerli bir bölge. Bu bölge üzerindeki 4 saatlikler ve günlük kapanışlar takip edilebilir. Şu an için arkadaşlar şuradan şöyle aşağı yönlü bir düşüş trendi de çizilebilir. Gördüğünüz gibi. Ve bu düşüş trendinin kırılmasını bekleyebilirsiniz ama yatay destek ve direnç bölgeleri açısından olay daha da değerlidir bana göre. Şu an için arkadaşlar 32.000 bölgesi gerçekten büyük bir direnç olarak çalışmaya devam ediyor. Bu bölge aşağı kırılırsa aşağıda 30.000 bölgesi var ki bana göre orta vade yatırımlarda altındaki günlük kapanışlar tehlikeli sonuçlar doğurabilir. Oraya dikkat etmek gerekiyor özellikle Litecoin'de ve kademe olarak yükselişinde devam ediyor. NIO'ya geçeceğim tekrardan. NIO'da da arkadaşlar bakın belli oranlarda yine düşen trend kırılımı söz konusu. Fibonacci ortalaması kırılımı söz konusu 4 saatliklerde. Şu an için NIO'da belli oranlarda tekrardan hareketlilikler var arkadaşlar. Normalde formasyon gereği ulaşması gereken hedefe şu an için yaklaşmasına rağmen hedefe ulaşmış durumda değil NIO'da. Şurada görmüş olduğumuz 49 bölgesi benim için şu görmüş olduğumuz hedeflerden sonraki hedef bölgesiydi. Mavi bölge bizim ilk hedefimizdi kırmızı alan geçtikten sonra. 49.21 bölgesi ikinci hedefimdi. Eğer yani bu da formasyon hedefi ve çok az kalmış durumda. Eğer bu bölge geçilirse O zaman özellikle NIO'ya biraz daha dikkat etmek gerekiyor. Çünkü gerçekten önemli bir alan. Günlük kapanışları burada tekrardan yukarı yönlü yeni hareketler gerçekleştirebilir. Ona da dikkat etmekte fayda var diye düşünüyorum ben kendi adıma. Burada özellikle arkadaşlar BTC'nin yakın takip edilmesi gerekiyor. Dominansın yakın takip edilmesi gerekiyor. Şu anda BTC güçsüz ve dominansta belli oranlarda bir düşüş söz konusu. Bu güzel. Burada görmüş olduğumuz gibi DeFi coinlerine çok fazla para akışı olmasa da diğer altcoin'lere belli miktarda para akışları olduğunu görüyoruz. En azından Bitcoin'den çıkan paranın altcoin'lere aktarıldığını görüyoruz. Burada görmüş olduğumuz gibi belli coin'lerde gerçekten önemli hareketlikler varken bazı coin'lerde hala belli hareketlerin takip edilmesi gerekiyor. Bu yüzden belli destek ve direnç bölgeleri kırıldıkça arkadaşlar siz de kendinize göre belirlemiş olduğunuz bölgelerde altcoin takibi gerçekleştirebilirsiniz. Bugünlük söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyor. Saygılar sunuyorum.